Değişkenliğini beklemeyi, takip etmeyi düşünüyorsun.
Tabii Evet, evet.
Ama bir anda böyle bir güçlü bir desteği arkasına alan geçen hafta biliyorsun tam destekle haftanın birincisi olmuştu.
Hı hı.
Düşünüyor musun böyle bir şey? Yani rakip bir anda gidebilir.
Yani ben bilmiyorum, hala Bikem'i rakip olarak göremiyorum ben.
Peki Berin, aynı soruyu da sana sormak istiyorum.
Rakip mi? Ben mi? <laughs> Evet, çok büyük yani. Büyük yani. Yani hiç asla öyle, kesinlikle öyle bir şey düşünmem. Hatta buradan birinci de çıkabilir. Ben onu da diyorum yani 250 milyar alıp da çıkabilir.
Hı hı.
Ama ödülü var şu an sunulsa.
Peki Alkan'a soralım. Vaktimiz kısıtlı. Biraz hızlı.
Tabii yani hayırlısı olsun kendisi için.
Biz de senin fikrini sorduk zaten.
Yani.
Peki hemen Ebru'ya geçiyorum.
Bence çıkmasın. Çünkü böyle bir şey ona sunulduysa yarışmanın sonunda da sunulur. Çünkü sesi gerçekten olağanüstü bir ses.
Hı hı.
Yarışmanın ortasında böyle bir şey sunulduysa kesinlikle yarışmanın sonunda da bu ona sunulacak.
Peki oylamadaki son durumda senin de ismin var, onun da ismi var.
Bence.
Aynur var, 01 Mustafa var. Gerçekten ciddi bir rekabet var oylamada. Ve 01 Mustafa, o zaman sana soralım.
Tabii buyurun. Bence tamam, anladım.
Sorduğum soruyu cevabını bekliyoruz Mustafa. Bravo.
Ben teşekkür ederim.
Ne demek? Buyurun.
Ben de yani Bikem adına belki birçok şey olabilir ama burada da kalabilir. Yani neden kalmasın ama illa hep birinci olacak diye bir şey yok. Bir anda baraj dışında kalıp gidebilir yani buradan. Bence bu çok aynen öyle.
Yani sen de Aynur gibi düşünüyorsun.
Çok büyük bir fırsat, kaçırılmamalı.
Aynur'a katılıyorsun. Özlem.
Ben
Sorular belli, cevapları bekliyoruz mümkünse. Hemen canlı yayın.
Ben de onun istediği zaten kasetti. Yani ben bu yarışmanın sonuna kadar kalmasam da olur diyordu. Bu fırsat onun için çok güzel bence. Değerlendirmesini isterim ama zannetmiyorum. Buradan gitmeyecek ve onu da kabul edeceksiniz herhalde. Bence yok öyle bir şey.
Böyle bir şey yok diyorsun peki. Zarf boş çıkacak. Biz de böyle.
Yok hayır.
<laughs>
Sözleşme olacak içinde ama evde de kalacak. Sözleşmeyi de imzalayacak bence.
Peki. Güzel. Gaye.
Ben Bikem'in ne diyebilirim ki, her zaman istediği buydu. Yani amacı vardı.
Evet.
Baştan beri bunu istiyordu. Ve her zaman şunu söylüyordu. Ben gideceğim, beni eleyecekler, ben gideceğim diyordu. Şu an 3 haftadır birinci.
Hı hı.
Bunu tamamen kafasından sildi. Evde kalmak isteyeceğini düşünüyorum. Ama
Teklif mi ev yoksa evde mi?
önüne gelen çok büyük bir fırsat. Benim böyle bir amacım olsaydı ben kabul ederdim.
Sen olsan
Bu evden de gidebilirdim.
kabul ederdin. Peki Kıvanç?
Bence burada kalması kendi açısından pek iyi olmaz. Nedenini de söyleyeyim çünkü bu yarışmaya giriş amacı sesini göstermekti.
Hı hı.
Yani sonuçta amacını yerine getirmişse ve hala burada duruyorsa Diyecek bir şey yok.
Maçlar değişmiş demektir diyorsun.
Cankan, amaçlar değişmiş demektir.
Amaçlar değişmiş demek. Evet. Evet.
Peki Cankan,
Bence Bikem burada kendini gösterebildi ve yarışmanın sonuna kadar kalsa da yarışmanın sonunda o yine kaset yapar. Bence hazır birinci gidiyorken, yarışmada da iddialı bir duruma gelmişken burada kalmalı. Çıkınca zaten aynı fırsatları yakalayacak bence.
bu yarışa devam etmeli diyorsun. 14 Mustafa.
Ben de katılıyorum. Bu teklif şu anda gelebiliyorsa bundan sonraki her hafta gelebilir bu teklif. Yarışmanın sonunda da gelebilir. 3 hafta sonra çıksa da gelebilir demek ki.
Hı hı.
Bence de kalmalı ve bu evi daha fazla yaşamalı.
Peki herkes yorumlarını yaptı. Ekran başındaki izleyicilerimiz de merakla bekliyorlar. Biz kırmızı zarfı açtık. İçinden burada bir sözleşme var dedik. Ve Bikem'e soruyoruz artık. Az sonra sizlerle sevgili yarışmacılar. Bikem. Bikem.
Efendim?
Düşünüyorsun.
Evet, düşünüyorum hala.
Şimdi eğer senin için bir yardım olacaksa biz sen burada düşünürken yarışmacı arkadaşlarına sorduk. Sizce Bikem nasıl bir karar vermeli? Onlar dediler ki ilk olarak Aynur dedi ki bence madem anlaşması böyleydi, amacı burada kendini göstermek, sesini duyurmaktı. Bu amacına ulaştı. Ben olsam kabul ederdim dedi. Ebru bence gitmemeli. Burada şu anda bu teklif geliyorsa daha sonra da gelebilir. Neden olmasın? 14 Mustafa da ona katılıyordu. Cankan da ona katıldı. Ve Kıvanç eğer sesini gerçekten duyurmaksa maksat o zaman yapmıştır, bunu başarmıştır, teklif gelmiş, kabul etmeli. Eğer evde kalırsa maksat değişmiştir demek ki dedi. Çeşitli fikirler.
Evet.
Yani onlar da senin gibi düşündüler aslında ve karar veremiyorlar.
Hı hı.
Bikem, şu anda belki de hani insan rüyasında görür ya, böyle bir anda lambadan cin çıkar, dile benden ne dilersen der.
Evet.
Bu bir rüya olabilir senin için. Çünkü hayatın boyunca uğraştığın bir şey. Bir karar vereceksin ve bu gerçekten senin hayatının dönüm noktasına olduğun an.
Bir şey sorabilir miyim?
Ve yarışmada 3 haftadır birincisin, önde götürüyorsun.
Duyamıyorum.
Yarışmada 3 haftadır birincisin, önde götürüyorsun.
Evet.
Büyük bir destek var arkanda. Bunları da hatırlatmak istiyorum.
Evet.
Büyük bir ödül var. Bunu da hatırlatmak istiyorum.
Hı hı.
Ve cebinde de 3 hafta önce kazanmış olduğun ilk birinciliğini aldığın 15.000 YTL'n var.
Hı hı.
Eğer yarışma sonuna kadar kalabilirsen bu da senin olacak. Şimdi Bikem, düşündün mü?
Ben bir şey sorabilir miyim?
Sormak istiyorsun, evet, ben de sana bir türlü fırsat vermiyorum, farkındayım. Çünkü söyleyecek o kadar şeyim var ki hayati bir karar vereceksin. Arka arkaya hepsini hatırlatmak istedim. Ben artık susacağım birazdan zaten. Ekran başındaki izleyiciler bir sussa da artık cevabını duysak diyorlar zaten, biliyorum ama sorabilirsin tabii ki. Soruya cevap verebilme yetkim olup olmadığını sorunu sorduğun zaman anlayacağım.
Peki yapımcı firma kim acaba? Çok merak ettim.
Güzel. Bunu da teklifi kabul ettikten sonra çıkan sözleşmede öğreneceksin.
Öyle mi?
Evet.
Şimdi bazı arkadaşlarım doğru bir şey söylemiş. Bikem kendini gösterdi. Amacı buydu. Kendini gösterebilmek, kendini tanıtabilmek dediler. Çok şükür sanırım bunu başardım.
Hı hı.
Ama bu şu anlama gelmiyor. Eğer ki ben bunu gerçekten başardıysam, birileri gerçekten sesimi beğendiyse, ben dışarı çıktıktan sonra da elimden tutacaklardır. Dolayısıyla...
Peki ben hemen bir şey daha hatırlatmak istiyorum Bikem. Bu teklif, ismini söyleyemiyorum ama sadece ve sadece bugün için geçerli bir teklif. Çıkınca neyle karşı karşıya kalırsın bunu bilemiyoruz. Yani bu seni çıkınca da bekleyecek olan bir şeydir. Garantisini veremeyiz. Sen aynı şekilde bu başarıyı sürdürür müsün? Bunu da bilemeyiz.
Evet, evet.
İstersen annem babam burada. Onlara sormak ister misin?
Evet, onlara danışmak istiyorum.
Peki.
Anneciğim, babacığım,
Canım merhaba.
anne,
Duyabiliyor musun Bikem?
Duyuyorum seni.
anneciğim, siz ne diyorsunuz?
Ben bu kararı babana vereyim, o bir şeyler söylesin senin için.
Peki.
Tamam babacığım, sen ne düşünüyorsun?
Aile reisi.
Canım, her zaman senin kararına saygılıyız biz. Ancak zarfın içi ne olduğu belli değil. Yani bir sözleşme var ama sözleşmenin içeriğini de bilmek gerekir.
Evet, evet,
Hı hı.
Yani bir Rus ruleti oynamanın manası da yok.
Hı hı.
İçeriğini bilmeden böyle bir şans oyununa girmek biraz karanlığa doğru yelken açmaya benzer.
evet.
Hı hı.
Onun için içeriğini bildikten sonra karar vermek benim için daha iyi.
Peki ben bir şey sorayım. Bizim bu muallakla ilgili söyleyebileceğimiz bir şey var mı? Yapabileceğimiz eğer bir cevabımıza dair bir şey var mı? Yani söyleyebileceğimiz. Sözleşmeyi görebiliyorlar mı? Maxi single yapılacak. Bir video klip, promosyon. Yani normal standart. Şimdi ben tamam, evet. Bir standart sizin bugüne kadar karşılaşmış olduğunuz elbette ki Çok takip ettiğiniz, bildiğiniz için, ben de bildiğim için söylüyorum size.
Evet. Çok tekliflerle karşılaştık. Hepsi çıkmaz sokağa girdi. Evet.
Standart, işte promosyonu, klibi, daha sonrasında bu maxi single'la ilgili yapım, prodüksiyon vesaire vesaire vesaire. Her türlü standart sözleşme her neyse bunun içinden çıkacak olan da odur. Yani herhangi bir işte yaptırımı şudur budur vesaire gibi ekstra. Yani
Normal standart bir sözleşme, evet.
ya dolayısıyla zarftan çıkacak sürpriz değil. Ben Bikem'e dönmek istiyorum. Siz de yorumunuzu yaptınız.
Karar, karar.
Bikem artık kendi kararınla baş başasın.
Evet.
Herkes şu anda ekran başındaki izleyicilerimiz, ailen, stüdyo konuklarımız. Biz susuyoruz ve seni dinliyoruz.
Çok kararsızım fakat